Şamil Tayyar hem Erdoğan hem Albayrak'a kazan kaldırdı. Yol kazası deyip geçemezsiniz. Ünlü motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu, AKP'den vekillik yapmasıyla ilgili hayatımın en büyük hatasıydı, demişti. Sofuoğlu'nun bu itirafına AKP'li Şamil Tayyar'dan tepki geldi. Fatih Altaylı'nın programına konuk olan AKP eski Sakarya Milletvekili Kenan Sofuoğlu çarpıcı açıklamalar yapmıştı. Kenan Sofuoğlu, milletvekili olduktan sonra pişmanlık duyduğunu ve istifa etmek için her yolu denediğini açıkladı. Sofuoğlu, 5 yıl sürdürdüğü milletvekilliği görevini, hayatımın en büyük hatasıydı, ifadeleriyle değerlendirdi. Sofuoğlu, milletvekili olma sürecinde Berat Albayrak ile yakın olmasının payının olduğunu belirterek, Cumhurbaşkanı beni aradı. Bizim için milletvekili olur musun Sakarya'dan dedi. Efendim, yarışı bırakın dediniz bıraktık, gelin diyorsanız da gelirim ben, siz ne derseniz yaparım, dedim. Hayırlı olsun, dedi. Ben kesin bir adaydım, dedi. Konuşmasının devamında Berat Albayrak'ın adaylıktan vazgeçmesine engel olduğunu anlatan Sofuoğlu şöyle konuştu. Parti teşkilatında kimse beni hoş karşılamadı. Erdoğan ile gerçekleştirdiği görüşmenin ardından yarışlara ara verdiğini ifade eden Sofuoğlu, parti teşkilatında kimse beni hoş karşılamadı. Çünkü herkes kendi adayını istiyordu. Kesin ilişkisini kullandı, dediler. Hikayenin nasıl olduğunu anlattım. Bu işlerle hiç alakam yok. Seçim çalışmaları hızlandı. Herkes bir şey talep etmeye başladı. Danışmanlarından birini aradım, Cumhurbaşkanının program nerede, hemen oraya geleceğim. Ben bu işi yapmam, yapamam abi. Beni çıkartın listenizden, dedim. Mahvoldum 3 haftada taleplerden, isteklerden, beklentilerden, partinin şuraya git, buraya git demelerinden, ifadelerini kullandı. Rahat rahat yaşayacaktım ben. Milletvekilliği adaylığı yönündeki kararının kariyerinin zirvesinde aldığını söyleyen Sofuoğlu, yarışları bıraktırdı bana, rahat rahat hayat yaşayacaktım ben, bu ne abi, dedim. Sakın öyle bir şey yapamazsın, biz sana güvendik, çok kötü reklam yaparlar, bunu kullanırlar, filan beni caydırdı. Anladım ki mecburum milletvekili olacağım ben. Ankara yolları başladı. Süreç içinde çok istifa etmek istedim. Artık bıraktım, programlara da katılmamaya başladım. Bana yol gösterin, ben bu iş bırakayım, dedim. Daha bir yıl olmuş. Cumhurbaşkanı bana kızarsa kızsın, bırakacağım, dedim. Partiden bana ağır laflar ettiler. 5 sene geçti gitti. Beni beyaz saçla bıraktı. Hayatımdaki en büyük hatalardan biriydi. Deli gibi atladım, ne derseniz yaparım modundaydım, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylık teklifi ettiği, eski bakan Berat Albayrak'ın adaylıktan vazgeçmemesi için konuşma yaptığı Kenan Sofuoğlu'yla ilgili AKP eski milletvekili Şamil Tayyar'dan çok sert sözler geldi.
Hatalı olan Sofuoğlu değil, işte Tayyar'ın o açıklamaları. Kenan Sofuoğlu, geçen dönem AK Parti Sakarya Milletvekiliydi. Fatih Altaylı'ya konuşmuş. Vekillik için hayatımın en büyük hatası, diyor. Vatandaşlardan gelen yoğun talepler ve teşkilat programlarından bıktığını anlatıyor. Adaylıktan çekilmeyi çok istediği halde izin verilmediğini söylüyor. Haklı Sofuoğlu. Hatalı olan kendisi değil. Hatayı yapanlar ders çıkarır mı onu da bilmiyorum. Yol kazası deyip geçilmez. Münferit bir örnek olsa, yol kazası denip geçilebilir. Problem, Sofuoğlu'nun yalnız olmaması. Problem, Sofuoğlugillerin her partide varlık göstermesi. Seçmen hazır menüden seçmek zorunda kalırsa, doğal sonuç bu. Aslında bu yanlışlığın düzeltilmesi için ne yeni bir anayasaya ne yeni bir yasaya ihtiyaç var, ne var ki güç dönüştürür, mutlak güç mutlaka dönüştürür. O vakit keyfiyete bırakılmaması lazım. Vekil seçme yönteminde milli irade daha etkin kılınırsa, ekseriyetle testiyi taşıyanlar parlamentoya girer, Sofugiller de kendi işine bakar.